Yeni videodan hepinize merhaba. Saat iki oldu. Ben şimdi açıyorum videoyu. Maalesef sesim her geçen dakika daha da kötüleşiyor. Ee, kendimi iyi hissediyorum. Aslında hasta gibi hissetmiyorum. Geçen sefer yataktan kalkasım gelmiyordu. Öyle bir e, ağrım vardı. Şu anda o yok. Sadece bir sesimde değişme var. Biraz öksürüğüm var. Ama e, kendimi iyi hissediyorum genel olarak. E, biz sabah erkenden kalktık. Arasçımla güzel, çok güzel bir kahvaltı yaptık. E, patates kızarttım, ekmek kızarttım. Onları yedik. İşte salatalık, domates, zeytin, peynir falan. Donattım sofrayı. E, sabah kahvaltısından sonra birazcık vakit geçtikten sonra Aras'cığım e, havuç istedi. Havuç verdim. Kendim de yer elması yedim. Aras da onu normal elma sandı. İstedi. Baştan bir yer gibi oldu. Sonra bir iki lokmadan sonra tükürmeye başladı. İstemedi. Sonra da ona her zaman hazırladığım yumurtalı, cici bebeli, muzlu kahvaltısını hazırladım. Onu yedi. Şimdi saat iki oldu. Karnı aç değil. Çok şükür karnı tok. Ee, ben de mutfağa geldim. Neden mutfağa geldim? Çünkü balkonda çamaşırlarım var. Ve bu çamaşırları toplayacağım. Kurumuşlar. Onları toplayacağım, katlayacağım. Bulaşık kısmım dolu. Burada e, sabahtan beri bulaşıklarımı topluyorum. Onlar var. Makinede yarısını toplu, yani yarısını boşalttım, yarısı kaldı. E, bulaşıklar var. Onlar yerleşecek. Öyle yani burada da ilaçlar var. Kendimi bir an önce toparlamaya çalışıyorum. İnşallah da toparlanırım. E, bugün arkadaşımız çağırdı. Belki oraya gidebiliriz. Memlekete gidince video çekesim gelmeyince e, o kenardaki o bir tane stoklu videom gitmiş oldu. Öyle olunca da günü gününe çekmeye başladım yine. Ama sıkıntı yok. Yine e, bir temizlik yaparım bugün. E, o temizliği de yarın paylaşırım. O şekilde bir düzen oluştururuz inşallah yine. Şimdi hızlıca işlere başlıyorum. Efendim anneciğim gel. Allah Allah. Çok tatlı. Çok tatlı. Evet hadi bakalım günümüze başlayalım. Çamaşırdı, bulaşıktı derken bugünü sonlandırırız. Yemekle ilgili hiçbir fikrim yok bu arada. Yani bugün ne yapacağımla ilgili en ufak bir fikrim bile yok. O yüzden e, doğaçlama bir şeyler yapacağım akşam bakalım. Evet o zaman hadi bakalım günümüze başlayalım. Açık renkli çamaşırlarım vardı. Onları hemen bir çalıştırdım. Bunlar yıkanırken ben de o arada evimi toparlayacağım. Her yer her yerde valla. Arasçımla anca bu kadar oluyor. Ne yapıyorsun sen?
İzlemiyor madem, şunu da kapatayım. Her türlü araç gereç evde var gerçekten. Çocuklu evler böyle herkesin demek ki.
Titi. Mama.
Hmm.
Titi.
Arayamayız dedeyi. Benim şimdi işim var. Şu işlerimi bitireyim. Ondan sonra ararız, tamam mı? Her yerde de bu küçük arabalar var. Oğlum dökme, gözünü seveyim, yapma çocuğum. Kaç kaç kaç. Bir de Aras'ın odasını gezelim. Bakalım bu odada neler yapmış bu çocuk. Oo. Normalde çıkarayım diyordum. Çok güneş olunca eşime sordum. O da çok soğuk dışarısı dedi. Sakın çıkarma. Ben de öyle olunca artık şimdi çıkarmayacağım. Aras'ın odasında da işler pek yolunda değil. Şu sepete bütün hepsini doldurdum. İnşallah vakit bulunca burada bir ara toparlayacağım. Şu hale bak. Şu hale bak. Buraların hali ne böyle? Şimdi şu çantayı buraya koyayım. Normalde burada durmuyor da e, tepeye kaldırılması lazım. Ama eşim gelince kaldırsın. Aras'cığım burada sen takıl, tamam mı? Benim işlerim var biraz. Hadi bakalım.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's Where you belong. I was high and I was low, moved through mountains, rain and snow, but I felt that I was further from the truth. Then one dark and stormy night, rolling thunder, flashing light, heard a whisper in the night, and it said, You should go back home, go back home, go back home, go. She's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. You should go back home, go back home, go back home, go. She's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Mutfaktaki işim bitti. Ben buraya tavuk çıkardım. Bugün çıtır tavuk yapmaya karar verdim. Hem akşama da rahat olur. Şimdi ben bütün evimi önce toplayacağım. Yarınki videoma da temizlik robotuyla temizlediğim kısmını göstereceğim. Yani şimdi vlogumuza devam edelim. Yarın da inşallah temizliğimi görürsünüz. Nasıl temizledim. Evet, tavuğumu marine edeceğim önce. Sosumu hazırladım. Bunun içerisinde bir tane yumurta, yarım çay bardağı süt, e, tuz, karabiber, toz kırmızı biber, köri ve bir diş sarımsak var. E, sonra da üzerine un ilave ediyorum. Kıvamı nasıl olacak hemen bir göstereyim. Böyle kek kıvamından biraz daha yoğun bir kıvamı olacak. E, tavukları doğrayıp bunun içerisine atacağım. Yani boyut olarak ister büyük dilimler yapabilirsiniz, isterseniz küçük küçük yapabilirsiniz. E, bu bir buçuk e, tavuk göğsü için bu arada. İki tane bize çok fazla geliyor. Ben o yüzden bir buçuk yapıyorum artık. Şimdi bunu doğrayacağım. Güzelce bunun içine atacağım. Buzdolabına koyup bekleteceğim.
Henüz eşim gelmedi. Ben o arada nar ayıkladım. Daha bakın narın bile şeyleri duruyor şuralarda. Arasçımın da karnı acıktı. O gelene kadar en azından Aras yemeğini yesin dedim. Sesim iyice kötüleşti ya. Bilmiyorum nasıl geçecek. Bugün bayağı bir takviye, işte meyve falan yedim ama maalesef bu şekilde üç tane e, şey yaptım. Tavuk yaptım. iki tane soğan halkası, biraz da patates kızartması yaptım. Airfryer'da. Şimdi bunları Aras'cığım yesin, sonra biz de yeriz. Ekmek mi istiyorsun? Ekmek mi yiyeceksin? Evet, bununla Aras'cığım buralara tırmanıyorsun. Hiç olacak şey mi?
Neyse Aras'cığım yemeğini yesin. Sonra bir de biz yeriz. Evet, arkadaşım bizi aldı. Şimdi gidiyoruz. Ee, bir kısa bir durduk. Aras'cığım bu arada uyuyakaldı. Arabada uyudu. Oturduğu yerde uyuyakaldı. Ben de üzerine hemen battaniyesini örttüm. Birazcık uyusun. Kendimi iyi hissediyorum dediğim gibi ama maalesef hala daha burun tıkanıklığı gibi böyle sesim bir değişik. Ee, bilmiyorum. Mehmet Alptuğ da orada olacak ama Aras'cığım uyuduğu için ışık da kapandı. Ee, Aras'cığım uyuduğu için büyük ihtimalle ben Aras'ı yatırırım. Ee, öyle işte. Gidince orada yine görüşürüz. Bir günün daha sonuna geldik. Arkadaşlarımızla bayağı bir oturduk ama maalesef Aras'cığım e, oraya gittikten yarım saat bir saat sonra, yani arabada uyuduğundan bir saat sonra uyandı. Aslında uyusaydı çok iyi olacaktı ama uyumadığı için Alptuğ o kadar çok e, hareketlilerdi, o kadar yaramazlardı ki gerçekten çok bizim için yorucu bir gün geçti. E, oradan da uyutmadan geldim Aras'ı, gece geldik. Sanki o bir saatlik uyku arası full yaptı şarjını. Bir enerji geldi. Enerji patlaması yaşadı. Ee, çok şükür evimize geldikten sonra da hemen uyudu. Ben onu yatağına yatırdım. Şimdi de videolarımı düzenliyorum. Ee, temizlik videosunu düzenledim. Yalnız hiç bir şey ne söyledim ne konuştum. Yani yarın güzel bir temizlik videosu bekliyor size. Motivasyon içeren bol bol temizlik, süpürge yaptığım bir gün. Çamaşırlarla ve süpürgeyle geçirdiğim bir gün. Ee, ikisini ayrı video yapmamın sebebi hem stokta bir videomun olmasını istemem hem de e, o attığım videonun süresinden dolayı iki video birlikte çok uzun olacaktı. O yüzden bu şekilde daha iyi oldu. Artık ben de uyuyacağım. Çok yoruldum çünkü. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.